Evet, Yapıyorum 20 kanalıma hoş geldiniz. Şimdi prefabrikte zeminden biraz soğuk geliyordu. Soğuğu kesmek için çok eski yöntem malum koli kağıdı koyduk. Ama o da biraz yetersiz gelince şöyle göreceğiniz üzere köpük aldık ve bu köpükleri şöyle koyduk yan yana, birleştirdik güzelce. Tabi bu hareketli, yani sonradan sök tak olabilecek şekilde. O yüzden hani sabit gibi düşünmeyin. Koli kağıdı da zaten üzerinde yük olacak. Sonra onun üzerine de şöyle eski halı flexlerimiz var. Onun da üzerine zaten bir halı serdik miydi? Zaten onların ağırlığıyla çok fazla oynamayacaktır. Daha sonra nasıl olduğuna dair sıcaklık farkı oldu mu olmadı mı sizlerle de paylaşacağım. Şöyle çekmişken de bir video, ateşi de görelim. Selamlar, saygılar. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Selamlar, saygılar.